Öz-Gür kanalından herkese merhabalar. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın. Bir Orta Amerika ülkesi olan Costa Rica'nın İspanyolcadaki anlamı zengin sahildir. Kuzeyde Nikaragua, güneydoğuda Panama ile komşu olan ülkenin batısında Büyük Okyanus, doğusunda ise Karayip Denizi vardır. Tam da bu sebeplerden tıpkı adının anlamı gibi zengin sahil şeritlerine ve muhteşem plajlara sahiptir. Doğal güzellikleri sadece bunlarla da sınırlı değildir. Hem bitki hem de hayvansal anlamda nadir görülen türlerle ve şelalelerle dolu doğa parkları ile de öne çıkan bir ülkedir. on dokuzuncu yüzyılda İspanya'dan bağımsızlığını kazandığında dış dünyaya kapalı ve fakir bir ülke olan Costa Rica, zamanla Orta Amerika'nın gelişmiş ve çok ziyaret edilen ülkelerinden biri haline geldi. Kendisiyle aynı gelir seviyesindeki ülkelere göre çok daha fazla insani kalkınma gerçekleştirdiği için iki bin on yılında Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı tarafından örnek ülke olarak seçildi. iki bin on birde ise yine aynı kuruluş tarafından insani kalkınma ve eşitsizlikle mücadele yanı sıra sürdürülebilir çevre politikaları konularında Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı'nın örnek gösterdiği bir ülke olmuştur. Her ne kadar Costa Rica bir turizm ülkesi olarak anılsa da ekonomik anlamda kazancının yüzde elli beşini tarımdan sağlanmaktadır. Ülkede hayvancılık da gelişmiştir. Costa Rica, Orta Amerika'nın en çok süt ürünleri ihraç eden ülkesidir. Tropikal iklimin etkisiyle Costa Rica'da yıl boyunca güzel hava yaşanır. Sıcaklık ortalaması yirmi beş derecedir. Yağışın hiç olmadığı dönemde gitmek isteyenler için Aralık-Nisan ayları arası uygundur. Ancak yine de Costa Rica yılın her mevsimi ziyaret edilebilecek bir ülkedir. Özellikle Ocak ve Şubat ayında düzenlenen uluslararası festivaller ülkeye çok fazla turist çekmektedir. Costa Rica'da aile kavramı çok önemlidir. Aile bağlarının önemi her zaman dikkat çeker. Katolik dinine inananların ülkede çoğunluğu oluşturması, halkın davranışlarındaki muhafazakarlığın en büyük sebeplerinden biridir. Ancak yine de pek çok Orta Amerika ülkesine göre turistlere yaklaşımları daha sıcakkanlıdır. Ülkede eğitim parasızdır. İlköğretim altı on iki yaş arasında mecburi olup okuma yazma bilmeyenlerin sayısı azdır. Ulaşım yaklaşık otuz beş bin üç yüz elli yedi kilometre uzunluğundaki karayolları iki sahili birbirine bağlayan bin beş yüz kilometrelik demir yolları ile sağlanır. Karayolları yetersiz ve bakımsızdır. Puerto Limon, Punta Arenas, Golfito başlıca limanlardır.
San Jose yakınlarındaki Juan Santa Maria ülkenin tek milletler arası havaalanıdır. Doğu Alize rüzgarlarının hüküm sürdüğü kıyı ovalarında nemli ekvator iklimi, orta kısımlarda ılık, yüksek yerlerde ise soğuk iklim hüküm sürer. Fakat soğuklar şiddetli değildir. Kıyılarda sıcaklık ortalama yirmi beş ile otuz iki derece, orta kısımlarda ise yirmi bir ile yirmi yedi derece arasındadır. Bu durum yüksek bölgelerde ise on dereceyi geçmez. Ülkede kar yağışı görülmez. Yıllık yağış ortalaması ise üç bin yüz ile altı yüz elli milimetre arasında değişmektedir. Costa Rica'da yaşayan dört milyon üç yüz bir bin yedi yüz on iki kişilik nüfusun yüzde yetmiş beşi Katolik, yüzde on beş oranında Protestan mevcuttur. Bunun dışında Yahudiler de mevcuttur. Costa Rica'nın resmi dili İspanyolcadır. Ancak bazı devlet işlerinde İngilizce de kullanılmaktadır. Costa Rica tarihi, Kristof Kolomb, Karayip sahilleri yakınındaki küçük bir adaya on sekiz Eylül bin beş yüz ikide çıktığında burada bulunan altın yataklarından dolayı buraya zengin sahil anlamına gelen Costa Rica adını verdi. Ülkenin bugünkü yerlileri on altıncı yüzyılda Guatemala'dan göç etmiş olan İspanyollardır. Burada Kızılderililer ve zenci köleler bulunmadığı için İspanyollar kendi topraklarını kendileri işlediler. Costa Rica'nın kolonik devri fakirlik ve sefalet içindeydi. on beş Eylül bin sekiz yüz yirmi birde bağımsızlığını ilan eden Costa Rica, böylece İspanyol boyunduruğundan kurtuldu. bin sekiz yüz otuz sekize kadar dış politikası Orta Amerika Birliği'ne bağlıydı. bin sekiz yüz otuz sekizde bu birlikten ayrıldı. Costa Rica mutfağı. Costa Rica'da pirinç temel besin kaynağıdır. Örneğin gallo pinto yemeği fasulye ve kızarmış pirincin karıştırılmasıyla yapılan yemeklerdendir. Bir diğer pirinçle yapılan yemek pilav, fasulye, balık veya tavuk etinin karıştırılmasıyla hazırlanır. Salata ve kızarmış sebzeler ile servis edilir. Malzeme çeşitliliğine göre çeşitli adlarla isimlendirilir. Costa Rica geleneksel yemekleri genellikle tavuk ya da balıkla pişirilir ve sebzeyle servis edilir. Kırmızı et tüketimi de yaygındır. Picadillo, et, domates, patates, soğan ve çeşitli baharatlarla pişirilir. Kahvaltıda bir çanak içerisinde natilla adı verilen denilen ekşi krema, yumurta, pişmiş ve kızarmış muz ile birlikte gallo pinto'dan siyah fasulye ile karıştırılmış pirinç oluşur. Genellikle yanında bir fincan kahve veya taze sıkılmış meyve suyu içilir. Öğle yemeklerinde et ya da balığın yanında casados, fasulye pirinç, salata, kızartılmış muz, plantains, beyaz peynir ve mısır tortillası yenir. Gallo pinto ile casado arasındaki fark, casado'da pirinç ve fasulyenin karışık olmamasıdır. Costa Rica'nın akşam saatleri için tipik ana yemeği arroz con pollo'dur. Tavuk ve pirinçle hazırlanan bu yemeğin yanında genellikle tatlı mor patates, gamote ya da yer elması ve patates benzeri olan yuca tüketilir.
Aynı sebzeler deniz ürünleriyle hazırlanan yemeklerin yanında tercih edilir. Costa Rica halkı kimi zaman yemek öncesinde ya da yemek aralarında küçük atıştırmalıklar tüketir. Buna kendi dillerinde bocas derler. Tortilla chips ya da siyah fasulye yenir. Costa Rica mutfağının pirinçten sonra bir diğer vazgeçilmezi mısırdır. Mısır tortillası dışında da pek çok şey hazırlanır. Tamale plantains bunlardan biridir. Muz yaprakları içerisine konulan mısır hamurunun pirinç, fasulye, çeşitli sebze ve et ilavesiyle sarılarak hazırlanan bir yemektir. Mısır çorbası olan pozol ve mısırdan yapılan krep olan chorreadas bunlardandır. Costa Rica'dan alınacak hediyelik eşyalar. Costa Rica'nın kültür zenginliği hediyelik eşya sektöründe de kendini gösteriyor. Ülke genelindeki sokak tezgahları, mağazalar ya da pazarlarda pek çok seçenek bulmak mümkün. Costa Rica'dan alınması gereken ürünlerin başında kahve geliyor. Dünyaca ünlü kahvesinden evinizde de yapmaya devam etmek isteyebilirsiniz. Bir muz cenneti olan Costa Rica'da bir nevi atık sayılan muz ağacı yaprakları dönüştürülerek kağıt haline getiriyor. Ekolojik sisteme katkısı da bulunan bu kağıtlardan edinebilirsiniz. Mango ağacından yapılan envai çeşit ürünler de her yerde karşınıza çıkacaktır. Mumluk, kolye ya da biblolarından alabilirsiniz. Bunlar dışında masklar, çeşitli desenlerdeki şallar, çantalar ya da takılar da ilginizi çekebilir. Costa Rica festivalleri. Eğlenmeyi seven bir ülke olan Costa Rica'da neredeyse her ay farklı alanlarda festivaller düzenlenmektedir. Yılın ilk festivali her yıl Ocak ayının ilk iki haftasında Palmares'te Alajuela'da düzenlenen Fiestas de Palmares'tir. Konserlerin, rodeo gösterilerinin olduğu harika bir kutlamadır. Şubat ayının öne çıkan festivali ise Expo Perez Zeledon'dur. Liberia'da düzenlenen etkinliklerde büyükbaş hayvanlar sergilenir, rodeo gösterileri yapılır. Mart ayının en büyük etkinliği, Mart ayının ikinci pazar gününde düzenlenen El Dia del Boyero'dur. Türkçe'ye çevirirsek, kağnı arabası sürücüleri günü de denebilir. Süslü kağnı arabalarıyla geçit töreni yapılır ve çeşitli etkinlikler düzenlenir. Aynı ay ve aynı gün San Jose'de ise Uluslararası Sanat Festivali yapılır. Bir diğer önemli ve büyük festival, Ağustos ayında San Jose'de düzenlenen müzik festivalidir. Her yıl binlerce insan bu festival için şehri ziyaret eder.